Merhaba, ben futboldaki şiddeti protesto etmek amacıyla buradayım. Nasılsa siyah beyaz birbirine zıt renkler ve birbirine en çok yakışan renklerse futbolda bize en çok yakışan spordur. Sadece ülkemizde değil, hangi ülkede olursak olalım futbol magandalığını istemiyoruz. Rakip takım olabilirsiniz, Fenerbahçeli olabilirsiniz ya da Galatasaraylı olabilirsiniz ya da başka takım olabilirsiniz ya da bu takımlardan hiçbiri değil başka ülkeden olabilirsiniz. Hiçbiri fark etmez. Biz nasıl kardeşçe yaşıyorsak, kardeşçe berabersek futbolda magandalığını da istemiyoruz. Futbolda kavgayı istemiyoruz. Hangi şehrimiz olursa olsun, hangi ülkemiz olursa olsun sadece spor amaçlı yapmak istiyoruz. Bu yüzden futboldaki şiddeti kınıyoruz. Sadece futbol değil, basketboldaki magandalığı da istemiyoruz.